Avrupa Adalet İnisiyatifi, Justice TV ve Tespit TV ortak yayından herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, bu hafta çok değerli bir konuğumuz var. Cübbesini iliklemeyen, cesur, hani nerede bazen ana muhalefet lideri ve gazeteciler nerede Yiğit Cumhuriyet Savcısı falan diyorlar. İşte aradığınız o Cumhuriyet Savcılardan birisi Sayın Doktor Hasan Dursun Bey. Aramıza hoş geldiniz efendim.
Merhaba Kemal Bey, hoş bulduk. Vallahi bizi devirdiler. Ya şu anda bir şekilde bilmiyorum. Yani bir darbeye maruz kaldık. Dolayısıyla yargının namussuzları namuslu olanlarına bir darbe yapıp bizi şu anda oyunun kenarına ettiler ve kendileri sahadalar. Ve yargı camiasına nasıl bir garabete imza attığını hep beraber ibretlik tablo olarak izliyoruz maalesef.
Aynen öyle. Yani sizler ve bizler bizim görevden alındıktan sonra yargı o kadar yayınlanan vahim, çok vahim iddialara bile tek bir soruşturma açılmamasından yargının ne hale geldiği ortada. Şimdi değerli izleyiciler, biliyorsunuz 15 Temmuz sonrası on binlerce insanı haksız yere gözaltına almak için uydurulan en önemli delillerden biri ByLock. Şimdi ByLock'un illegal olduğu, hukuksuz olduğu ile ilgili bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından 20 Temmuz 2021 tarihinde Tekin Akgün kararı yayınlandı. Fakat bu sadece tutuklama ile ilgili, tutuklamanın haksız olduğu ile ilgili bir karar. Kafalarda şöyle bir soru işareti oldu. Acaba yargılamalarda veya adil yargılama ile ilgili olarak AİHM acaba farklı bir karar verecek? Ya da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hani yan delillerle desteklenmesi halinde delil olabileceği şeklindeki sorularının acaba ileride ByLock'un delil olabileceği yönünde bir soru işaretlerinin haklı olarak bazılarında oluşmasına neden oldu. Fakat biz özellikle Yargıtay'ın kendi içtihatlarında bile ısrarla vurguladığı bazı tespitlerin yerinde olmadığı ve bunların bilimsel olarak kanıtlanmadan aleyhe hüküm kurulduğunu görmekteyiz. En önemlisi bu programı münhasıran belli bir kesim tarafından kullanıldığı ile ilgili iddia. Bu konuyu değerli savcımla beraber görüşeceğiz. Gerçekten bu program sadece Gülen Hareketi mensuplarının kullanmış olduğu bir program mı? Bu kanıtlanmış mı? Onu tartışacağız. Evet değerli savcım, ne diyorsunuz bu konuda? Gerçekten bu program sadece bunların kullandığı bir program mı?
Aslında şu anda bu konunun gündeme gelmesinin temel sebebi biliyorsunuz son Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Akyün Mahkemesi Akyün kararında bu konuya değindi. Daha doğrusu değinmek zorunda kaldı. Zira başvurucunun iddiaları vardı bu programı kullanmadığına, bu programın yasal olmadığına dair. Hükümet de buna karşın kendi argümanlarını dile getirdi. Ve kendi argümanlarının temelinde gerek MİT tarafından, gerek Emniyet İstihbarat tarafından, gerekse sipariş üzerine aldırdığı raporlara derc ettiği düşünce şuydu. Bylock dediğimiz uygulama sadece ve sadece Gülen Hareketi'ne mensup gerek sivil gerekse resmi olarak görevde bulunan kişiler arasında iletişimi sağlamak amacıyla münhasıran bu örgüt tarafından, bu yapılanma tarafından kullanılan özel bir yazılım. Dolayısıyla bu yazılımın dışarıda başka bir kişi ve kurum tarafından kullanılması veya bu sisteme erişilmesi mümkün değil anlamında bir argümanı İnsan Hakları Mahkemesi nezdinde savundu. İnsan Hakları Mahkemesi bu argümanı değerlendirdi. Gerçekten Bylock dediğimiz iletişim programı münhasıran Gülen Hareket tarafından kullanılan bir program mı? Yoksa buna dair somut veriler yok ve genel itibariyle herkes tarafından ulaşılabilir bir program mı anlamında bunu değerlendirdi. Aslında değerlendirmek istedi ama çok da girmedi genel itibariyle baktığımızda. Çünkü bu kararda Bylock verileri ve Bylock ilişkin değerlendirmeleri içeren raporlar kişi tutuklandıktan sonra dosyaya girdiğinden dolayı İnsan Hakları Mahkemesi dedi ki her ne kadar hükümet bu argümanları savunmuş olsa da ben bunları gelinen durum itibariyle değerlendirmiyorum. Zira tutuklama tarihi itibariyle sadece ve sadece Ankara ilgili Cumhuriyet Savcılığı'nın dosyayı ibraz ettiği ve Sayın Akgün'ün sadece kırmızı listede, çünkü Bylock biliyorsunuz verilerini MİT kendine göre değerlendirdikten sonra kullanıcıların çeşitli kriterlere tabi tutup bunlara renkler verdi. Ve kırmızı dediğimiz renk de en çok kendilerine göre tehlikeli gördükleri Bylock kullanıcılarıydı. Dolayısıyla Akgün de bu kategoride yer alan bir kişi imiş ve savcılık MİT'in düzenlediği sadece bu raporu dosyaya sunarak kişinin tutuklanmasını sağlamıştı. Dolayısıyla İnsan Hakları Mahkemesi bunun dışında başka bir veri olmadığı için tutuklama anı itibariyle Bylock'a ilişkin olarak maalesef çok derin ve hukuki tahliller yapmadı. Genel itibariyle olayı geçiştirdi. Yani hükümetin tabii burada argümanlarını değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü İnsan Hakları Mahkemesi bu noktada ciddi bir değerlendirmeye girecek veri olmadığını o tarih itibariyle daha sonra girilen verilerin de kendisi tarafından değerlendirmeyeceğini deklare etti. Tabii hükümet tarafından savunulan ve münhasıran bu programın Gülen Hareketi'ne mensup kişiler tarafından kullandığına dair iddia hakikaten bilimsel olarak hiçbir temeli bulunmayan ve kendi bilgileri ve raporlarıyla yalanladıkları bir iddia. Biliyorsunuz MİT tarafından düzenlenen ve Emniyet İstihbarat tarafından düzenlenen çeşitli zamanlarda raporlar var. Ve bu raporlarda sürekli olarak değişen kullanıcı sayılarına yer verdiler.
Ve hatta yine mahkeme kararlarına yansıdı biliyorsunuz. Bu programı işte kendi aralarında gönül ilişkisi bulunan iki tane memur kullandığı, sonrasında yine kendi aralarında farklı muhabbetler yapan kişilerin kullandığı, yine uluslararası BM'de hakim olan Aydın Sefa Akay tarafından bu programın kullanıldığına dair çok çeşitli veriler ortaya çıktı. Yine işte bugün çok rahat ulaşılabilir. Bylock dediğimiz uygulama gerek Google Play gerekse Apple Store'da yayınlandı ve Google Play'de yayınlandığı sırada 2014, 15 ve 16 yıllarında bu programın altında, çünkü o anda ulaşılabilir program yaklaşık 1700 2000'e yakın yorum olduğu görülüyor, tespit edilebiliyor. Bu çok rahat ulaşılabilecek bir bilgi. Yani ortaya çıkan veri şu, Bylock dediğimiz uygulama kesinlikle cemaatin kullanımına sunulmuş ve onun üyeleri dışında başka kimsenin ulaşamadığı böyle çok top secret bir rapor, bir uygulama değil. Dolayısıyla bunu net olarak ortaya koymak gerekiyor. Tabii olayın bir de diğer boyutu var. Hani velev ki böyle bir uygulama olsa dahi bu gerçekten bu anlamda bir örgüt üyeliğini tek başına ispat eder mi? Ve etmesi için ne gerekiyor anlamında bir soruyu da sormak gerekiyor. Yani şu anda yani şu çok söylenebilir. Yani Gülen Hareketi diyebilir ki kimse artık bu programın yazıcıları şunu biz şuna sipariş ettik. Bunlar da yazdılar, amacımız işte kendi üyelerimiz arasındaki iletişimi sağlamaktı. Yani bu herhangi bir kişi ve grup için mümkün olacak bir tez. Dolayısıyla sadece böyle bir kullanımın da ceza kanunu anlamında suç kabul edilmesi veya terör örgütü üyeliğini ispat eden bir veri olarak kabul edilmesi genel hukuki mantık içerisinde mümkün değil. Sonuç itibariyle ceza kanunu çerçevesinde cezalandırılan şey herhangi bir programın tek başına kullanımı değil, bu programın suç işlemek amacıyla veya suçun teşviki veya hazırlanması sırasında kullanılması ve buna yönelik olarak bir veri paylaşım platformu olarak bunun icra edilmesi. Ha, hükümet şu anda ne diyor? Diyor ki Gülen Hareketi'ne mensup sivil ve resmi kişiler darbeyi planlamak amacıyla programı kullandılar ve onu hazırlamak amacıyla hem darbenin öncesi hem sonrasını planlamak amacıyla programı kullandılar iddiası var. Ama bugüne kadar nedense hiçbir platformda, hiçbir yargı dosyasında veya disiplin ilişkin yürütülen soruşturmalarda Bylock yazışmalarının darbeyi hazırlayan veya darbe sonrasını dizayn eden paylaşımlar olduğuna dair hiçbir şey görmedik. Kaldı ki siz de biliyorsunuz yani MİT'in raporlarında 2016 Şubat'tan itibaren veya Mart olabilir, tarihini tam hatırlamıyorum. Bylock'un kullanılmadığı, artık sistemden kaldırıldığı zaten kabul ediliyor. Dolayısıyla Temmuz ayında olacak olan bir darbenin de planlamasının Bylock üzerine yapılması teknik olarak mümkün değil.
Yani dediğim gibi münhasıran kullanmanın ceza kanunu anlamında bir değerlendirmesini yaptığımızda mevcut veriler kesinlikle bunun sadece Gülen Hareketi'ne mensup kişiler tarafından değil, başkaca kişiler tarafından kullandığı net olarak ortaya koyuyor. İşte bugün MİT tarafından tespit edilen kullanıcı sayısı kendine göre hani cemaat mensubu sayısı 215 bin civarıydı galiba. Ama bugün yine tespit raporlarında görüyoruz ki 500 bin, 400 bin, 600 binlik kullanıcı ID numaraları var. Bu da şunu gösteriyor. Demek ki ByLock dediğimiz uygulamayı en az 600-700 bin kişinin onların kabulüne göre kullanıldığı bir vaka olarak kabul edilmesi gereken bir durum.
Sayın Savcım, sizin bu beyanınızı takviye eden şöyle bir açıklama yapayım. MİT raporunun 19. ve 42. sayfalarında log kayıtlarına bakıldığında 486.035 ve 468.051 ID'lerinin olduğu. Bu arada değerli izleyicilere ID'nin ne olduğunu kısaca hatırlatmak lazım. ID, ByLock'a giriş yapıldığında her bir giren kişi kadar verdiği bir kimlik numarası.
Üye sayısı, üye numarası diyelim, evet.
ByLock sunucunun üye kayıt numarası. Yani kaç kişinin indirdiği üye olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla bizzat MİT raporunda 42. sayfasından 468.051 ID'lerinin o kadar kişinin bunu indirdiği. Sayfa 19'da da 100 bin ile 500 bin kişi arasında bu programı indirdiği belirtilmektedir. Bu durumda 300 bine yakın kişinin silindiği, sırf münhasırlık algısını oluşturmak için sadece fişledikleri insanlarda insanlara ait kayıtları mahkemelere veriyorlar. Farkındaysanız dosyaları okuyanlar bilir. Gelen emniyet raporlarında şu ibare geçiyor. Güncellenen yeni kayıtlara göre. Yani ne demek güncellenen? Bazıları ekleme oldu, çıkarma oldu vesaire. Değerli savcım, aynı zamanda şu dikkatinizi çekiyor mu? Şimdi Yargıtay 2000 ilk ByLock kararından bu yana hep şunu der. Örgüt talimatıyla bu ağa dahil olduğunun her türlü şüpheden uzak bir şekilde tespiti halinde. Şimdi oysa bugüne kadar örgüt talimatıyla bu ağa dahil olunduğu kanıtlanmış tek bir kişi yok. Buna rağmen kişilere ceza veriliyor ve onaylanıyor. Buna ne diyeceksiniz?
Ya aslında Yargıtay'dakiler şunun gayet farkındalar veya Anayasa Mahkemesi ve ilk derece mahkemeler. Hakikaten tüm yargının hiyerarşi olarak söylüyorum. Bugün ByLock'la ilgili verilecek herhangi bir kararda kendilerinin inisiyatifinin olmadığını Eğer birazcık vicdanı varsa bu kararların imza atanlar bunların işleri sızlıya sızlıya verdiklerini söylemeleri ki yarın bunu ikrar edecekler muhtemelen. Dolayısıyla yukarıda yazdığı gerekçeyle Yargıtay'ın bahsettiğiniz anlamda her türlü şüpheden uzak ve cemaatin talimatıyla yüklediğine dair artık kanaat oluştuğu tespitiyle alttaki vardıkları sonucun arasında hiçbir şekilde illiyet bağı yok. Çünkü eğer öyle bir iddianız varsa bunu siz teknik verilerle, tanık beyanıyla, kişinin işte teknik cihazlarla yapacağınız araştırmalar ortaya koymanız lazım ki hani böyle bir iddianızı hukuken bir sonuca götürebilirsiniz. Yani öncelikle tabii Yargıtay'ın bu kabulünde şöyle sahsalıklı bir kabul var. Bylock sanki çok önemli böyle tahrip gücü yüksek bir silah, bir bomba. Dolayısıyla sanki cemaat bunu alıp kişinin eline vermiş ve bunu o kişi istediği gibi patlatıp kullanabilir. Yani böyle bir kabul sonrasında tabii değerlendirmeye başlayınca Bylock siz doğrudan bir suçun sanki deliliymiş gibi, hatta ve hatta suçun kendisiymiş gibi kabul ettiğinizde tabii varacağınız sonucun hastalık hali de doğrudan ortaya çıkıyor. Bylock dediğimiz şey kişilerin özgürce veya gizlice kendi güvenlikleri içerisinde iletişim kurmak için kullandıkları sosyal bir platform. Dolayısıyla bunun ceza kanunu anlamında doğrudan bir suçun oluşturması veya doğrudan bir suç ispatlaması mümkün değil. Ancak ve ancak onun kullanım şekline göre bakarak siz içeriğine ve sonrasındaki maddi bulgulara bakarak bir sonuca varmamız gerekiyor. Ama Yargıtay'ın aslında yaptığı tespitin anormalliği, hukukilikten uzak, tamamen istihbarat mantığıyla kurgulanmış bir argüman olduğunu orada görmek mümkün. Şu anda Yargıtay'ın dediğim gibi Anayasa Mahkemesi'nin kesinlikle bir özgür iradesi yok. Dolayısıyla tüm bu 15 Temmuz sonrasındaki zulmü Bylock üzerine inşa ettiler ve Bylock kendilerince çok önemli bir delil olarak kutsadılar ve kutsadıkları bu putu inkar etmeleri mümkün değil. Tanrılaştırdıkları bu putu. Çünkü aksi takdirde hepsi yıkılacak. Tüm kurdukları sistem yıkılacak. Tüm söyledikleri yalanlar bir bir ortadan kalkacak. Ya şu durumda maalesef Yargıtay'ın zaman zaman da biliyorsunuz piyasaya çok farklı ByLock'la ilgili değerlendirmeler için kararlar çıkıyor. Yani bir hukukçu olarak, evet, hukukçu olarak olması gereken bu dediğimiz kararlar. Ancak bunların da nasıl çıktığını son zamanlarda ki işte borsa dedikoduları şundan bundan görmüş olduk. Aslında bu kararların hepsinin arkasında birilerinin talimatı, birilerinin menfaati, birilerinin o kararları satın alması var. Yani bugün maalesef Yargıtay'ın veya ilgili diğer mahkemelerin hukuki bir karar vermesinin anormal bir duruma ihtiyaç var. Yani ya ciddi bunlara tehditte bulunacaksınız, ya vaatte bulunacaksınız veya parayla o kararı satın almanız gerekiyor. Diğer türlü ByLock ibaresi geçen bir yani yargı işleyişinde bu dediğiniz anlamda hukuki bir değerlendirmenin yapması mümkün değil. Ancak kin, nefret, düşman hukuku uygulanarak bir sonuca varılıyor. Dolayısıyla her türlü şüpheden uzaktan kastedilen şey ayrı bir durum ki bunu zaten hani ispatlamak neredeyse mümkün değil ki bu ispatları size biliyorsunuz neye göre yapıyorlar? İşte etkin pişmanlık dediğimiz işte vaatle, zorla, işte tehdit ederek alınan tanık beyanlarına değerlendiriyorlar. Birisi diyor ki işte ben buna yüklemesini söyledim. Veya işte içerikten işte duadır, şudur budur paylaşımlar var. İşte bunu da cemaatin eğer kullandığı argümanlara, kavramlara uygunsa bundan yola çıkarak hani cemaat bağlantısı kurmaya çalışıyorlar.
Yani hakikaten bu dediğiniz argüman hukuki bir değerlendirmeye tabi tutmak mümkün değil Kemal Bey bence.
Evet. Maalesef yani bunlar bir de sadece konuştuğumuz konu değerli izleyiciler, münhasırlık ve ByLock verilerinde oynama olduğu ile ilgili. Yani bir delilin sağlıklı olabilmesi için CMK 134 ve 135 ile Uluslararası Adli Yardımlaşma Kanunu 6706 sayılı yasaya göre ilgili mahkeme, ilgili ülkeye talimat yazılması, alınan imajın bir örneğinin vatandaşa verilmesi, onları hiç zaten kenarda bırakıyoruz.
Evet, evet.
Bunlar, normalde bunlardan sadece birisinin eksiği bile delili sakat kılar. Yani aslında ByLock en hafif ve en sakat delillerden biri olmasına rağmen meşhur hikaye var. Kurt kuzuyu yemeye kafaya koymuş. Bunlara suç uyduramıyor. Bunlara bakın, özellikle 4500 hakim ve cumhuriyet savcısı ya da 150 bin KHK'lının ihraç listeli nedenlerine baktığınızda rüşvet aldığı, suç örgütü liderleriyle beraber fotoğraflarının olduğu, görevini kötüye kullandığı, illegal bir karara imza attığı ile ilgili tek bir delil ben bugüne kadar duymadım. Mesela 5000 hakim savcıdan hiç mi birinde ya bak falan kişiden rüşvet aldı, falan ahlaksız işi yaptı vesaire diyemiyorlar. Tertemiz, pırıl pırıl, dürüst insanlar fakat atmak istiyorlar. O nedenle çıldırıyorlar. Tabii suç uyduracaklar. Yok ByLock diyecekler, ankesör diyecekler. Özel hayatlarıyla ilgili, kişisel verileri koruma kanunu kapsamındaki muameleleriyle ilgili hatta bazı yerlerde mesela geçen gün bir programda gördüm. Çocuğunun sakat olmasını bile ihraç nedeni sayıyorlar. Çocuğunun sakat olması.
Evet, evet.
Yani o kadar uyduruk ve vicdan dışı nedenler var ki yok bilmem boynuzlu Kurban Bayramı'nda koç boynuzuna bilezik bağlanarak resim çektirmeme gibi abuk subuk şeyler.
Aslında Kemal Bey, yani bu dediğiniz örneklerin aslında ByLock'un delil kabul edilmesinde hiçbir tane farkı yok. Belki ByLock o kadar hani biraz da gizem hale getirdiler ki yani aslında koçun boynuzuna işte boncuk veya ne bileyim bir şey takmakla aslında ByLock'un işte ne bileyim münhasıran bir grup tarafından kullanılmasının doğrudan örgüt üyeliği arasında bağlantı kurmak aynı mantık. Hani Anayasa Mahkemesi'nin 15 Nisan 2021 tarihinde verdiği bir karar vardı. Belki mesajlar, seyircilerimiz unutmuşlardır. Orada şöyle bir sonuca vardı biliyorsunuz. Diyor ki Yüce Anayasa Mahkememizin değerli saraydan güdümlü üyeleri ByLock kullanmak suç değildir. Ancak silahlı örgüt üyeliğinin delilidir. Yani bu garabeti hani bunu izah etmek için hakikaten yani hukukçu olmak yetmiyor. Ayrıca ciddi anlamda akli melekenizi bir kenara bırakmanız lazım. Yani bir tarafta ByLock kullanmak suç değil diyorsunuz. Çünkü yukarıda değerlendirmede bulunmuş kararın değerlendirmesinde bunun ama doğrudan da örgüt üyeliğinin delilidir diyor. Yani bu garabeti bir gün herhalde soracağız onlara.
Bu olaylar olduktan sonra ben yine Yargıtay'a gittim geldim. Çünkü orada 5 yıl çalıştığım için dostlarım vardı iyi kötü. Bir Yargıtay Daire Başkanı yolda yürürken böyle kulağıma eğilerek ve gülerek dedi ki ya Kemal bir de silahlı diyorlar. Yani <laughs> diyor tamam hadi örgüt diyorsunuz da ya bu kadar da atmayın silahlı. Şimdi 500 bin tane insanın evlerine arama yapıldı. Her şeyleri didik didik edildi. Ya bunlar hem madem silahlı örgüt diyorsun fakat silah olarak buldukları ne? Kitap, dua vesaire. Demek şunu anlıyoruz Sayın Savcım. Bunlar kitaptan silah olarak silah gibi korkan bir grup. Yani nasıl eskiden Osmanlı zamanında matbaadan bir grup matbaaya karşı düşmanlık gösteriyordu ya. Bu kesim de okuyan insandan, eğilmeyen insandan, rüşvet almayan insandan, onun bunun yanında eğilmeyen insandan demek onu daha doğrusu o güzel ahlakı öğreten kitaplardan silah kadar korkacak kadar kişiler olduğu için o kitaplarına herhalde silah gözüyle bakıyorlar.
Evet. Ama biliyorsun ByLock'ta bir de şöyle bir şey var. Tabii İnsan Hakları Mahkemesi bu kararı biliyorsunuz. Kararı muhtemelen önceden işte hükümete sorular tebliğ ediliyor. Hükümet cevapları hazırlıyor. Sonrasında kararın çıkması noktasında bir süre bekleniyor biliyorsunuz İnsan Hakları Mahkemesi'nin çalışma prosedüründe. Tabii ki hükümet tabii dosya bağlamında kendi argümanlarının aziyetini fark etmiş olacak ki bir taraftan savunma hazırlarken Anayasa Mahkemesi, İnsan Hakları Mahkemesi'ne yönelik olarak işte çeşitli yerlere raporlar sipariş ederken diğer taraftan da muhtemelen işte David Keynes, yani çok konuşuldu, işte ByLock'un lisans sahibi veya işte gerek Google Play'e gerekse Apple Store'a yüklenirken ki sahibi gözüken kişi. Bunu apar topar Haziran ayında Amerika'dan getirttiklerini öğrendik. Hazırlanan iddianameden kamuoyuna yansıyan ve bu kişinin ağzından şöyle ifadeler alındırdı, kamuoyuna yansıdı, iddianamelere yansıdı. Evet ben bu programı işte Gülen cemaatine mensup insanlar sadece kullanıyordu. Onlar için yükledim falan gibi şeyler söyleyip sonrasında da işte ben buradaki tüm verilerin kullanılmasına rıza gösteriyorum anlamında işte 500 bin, 600 bin ne kadar kullanıcısı varsa hepsinin kullanıcılarının bilgilerini de kullanma noktasında izin verdiğini hükümete işte beyan eden bir beyanı dosyaya girmiş anladığımız kadarıyla. Aslında baktığınızda yani bir tarafta işte garabet bir delil var. Bu delil hiçbir yerde hani yama tutmaz bir vaziyette. Delil demeyelim yani bir veri var. Ve İnsan Hakları Mahkemesi işte bunu kabul etmeyeceği net ortada. Ancak kendileri de daha karar çıkmadan, karar çıktığında, muhtemel bir ihlal kararı çıktığında kamuoyunda algı oluşturmak açısından verileri de hazırlamışlar. Yani bu hukuksuzlar üreten insanlar hakikaten o kadar ahlaktan, hukuktan ve bir şekilde temel insani değerlerden o kadar uzaklar ki bunları bir devlet yöneticisi olarak değerlendirmesek bunun mafya olduğunu, çete olduğunu söylememiz, ikrar etmemiz, herkesin de böyle olduğunu kabul etmesi gerekecek. Ancak bu devlet eliyle yapılınca maalesef bunu net olarak söyleyemiyorsunuz ve ispatlayamıyorsunuz yani. Yani kişiler bunu görüp Haziran ayında da yayınlanacak o kararın sonuçları için hazırlık yapmışlar. Yani böyle de garip bir durum var ortada. Yani o münhasırlık iddiasını doğrulamak ve kuvvetlendirmek açısından, doğrulamak demeyelim de kendilerince.
Bu arada siz konuşurken şu aklıma geldi. Murat Kelkitlioğlu Akşam Gazetesi'nin 4 Nisan 2017 tarihli yazısında şöyle bir yazı çıkıyor. Yani şecaat arz ederken hani Mert-i Kıpti Sırkatin söyler ya.
Evet.
Diyor ki MİT'in çalışmalarından övgüyle bahsederken diyor halen ByLock'a inanmayan hakim ve savcılar var. MİT üşenmiyor, adliye adliye dolaşıyor ve briefingler veriyor diyor.
Bakın ben ByLock'u putlaştırmak derken tam bunu kastediyorum. ByLock bir bunların dini, putu ve onun da havarileri var. Ve bir şekilde ona inanmayanları da tekfir edecek, onları küfürle itham edip yakacakları ateşten ocakları var ve dar ağaçları var diyelim. Çünkü bu tüm zenginliklerini, iktidarlarını bağladıkları bir maalesef başlangıç noktası haline geldi ama çok çürük olduğunu herkes biliyor. Bunu sen de ben de siz de ben de söylememiz gerekiyor. Bu dediğiniz <laughs> anlamda da hemen o aklıma geldi. Hakikaten bu put devrildiğinde arkadan bir sürü insan altında ezilip kalacak. Tüm kurumlar, kişiler diyelim.
Evet. Evet, çok teşekkür ederim değerli savcım güzel bilgileriniz için. Değerli izleyiciler, değerli konuğumuz Cumhuriyet Savcısı, onurlu, cesur ve çok sevdiğim, kendi alanında doktora yapmış Sayın Cumhuriyet Savcısı Hasan Dursun Bey konuğumuzdu. Konuyu kapatmadan önce programı son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı Sayın Savcım?
Aslında yani doktora konum Türk Ceza Kanunu dolandırıcılık suçu. Aslında ne bileyim şu anda iktidar tüm faaliyetleri bu alanda bakıldığında hakikaten yani tüm milletin hukukun dolandırıldığı, tüm zenginliklerinin tarumar edilip yakıldığı ve bunu yaparken de tüm insanları, tüm halkı ikna edecek hile ve desteklerin kullanıldığını görünce büyük bir dolandırıcı çetesinin şu anda ülkeyi yönettiğini, bunun tezini yazmış bir insan olarak söyleyebilirim.
Maalesef burada giden de bizim maddi varlıklarımız kadar geçmişten getirip bugüne kadar işte getirdiğimiz maalesef geleceğimizi de çaldılar. Ya bunun da teorik olarak izahı hakikaten çok zor. Çünkü <laughs> dolandırıcılıkta biliyorsunuz maddi bir varlık işte kazanılması söz konusu. Yani bu çeteden kurtulmamız gerekiyor, evet.
Aynen öyle. Nitelikli hem de nitelikli dolandırıcılık maalesef.
Bir de dini suistimal ederek diyelim. O da nitelikli hale getiriyor dediğiniz gibi.
Dini suistimal ederek.
Dini sahipleri, evet.
Ya aynen öyle. Avrupa Birliği deyip insanları vatan millet Sakarya dediler. Fakat Orta Doğu bataklığında kamyonu park ettiler. Değerli izleyiciler, bugünkü yayınımızın da sonuna geldik.
Evet.
Tabii ki bugünkü konumuz ByLock'tu. Yani diğer delillerin çok sağlam olduğu anlamına gelmez. Ankesör saçmalığı da ayrı bir zaten skandal. Onu da başka bir programda görüşeceğiz. Bankasyadır, gösteridir, bir parti üyeliği vesaire. Bunların hepsi, ben bunlara merdiven altı hukuk kriterleri diyorum. Onların da düşman ceza hukuku kapsamında alınan kriterler. Başka bir programda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeniz halinde beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla.